Evet, burası da bugün Çorum Belediye'mizin hizmet binası. Asıl yapması gereken görevi olan bina. Bu binayı iki bin on yedi yılında kırk üç trilyona, eski parayla kırk üç trilyona ihalesi yapıldı. iki bin on sekiz yılının dokuzuncu ayında bitirilmesi planlanan binamız maalesef artık, e, buradaki yüklenici firmanın iflas etmesinden mi, neden olduğunu tam bilemiyoruz fakat burası da atıl olarak şu anda hala beklemekte. Yeni seçilen belediye başkanımız bir buçuk ikinci yılına girdi. İki yıldır buranın sorunu maalesef çözülemedi. iki bin yirmi bir yılına geldik. Yani şu anda üç yıldır burası gecikmiş bir boz-, pozisyonda. Burada maalesef çoğu ürünler zayi olmak durumunda. Evet, burası Çorum Belediyesi'nin yapması gereken bir hizmet binasıydı. Bunu biz de belediye meclis üyesi olduğumuz dönemde destekledik. Fakat yanlış yapılan harcamalardan kaynaklı Çorum Belediyesi şu anda beş yüz trilyon borçlu arkadaşlar. Çorum Belediye'mizin de burayı bir an önce bakanlarla görüşüp müteahhitin yeniden gerekiyorsa ihalesi yapılıp burada en kısa zamanda Çorumlu hemşehrilerimizin hizmetine açılmasını bekliyoruz. Bunun da takipçisi olacağımıza Merkez İlçe Başkanı Ulaş Tokgöz ve yönetici arkadaşlarımızla bu yarım kalan projeleri Çorum kamuoyunun gündemine getirmeye devam edeceğiz.